Bekliyorum ben, gelin.
O kadar belli ki sen de çıktın ya
Allah.
<laughs>
çaldan. Dur dur, görmedi hala da.
Ayağım kaydı.
Evet olsun.
Oha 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 oğlum, bunlar birbirinin pasiflerini şey yapıyor.
Bir flash atalım şuna hadi ya. Flash'layın şunu ya.
Kimde kaldı? <laughs> O neydi oğlum?
Bilmiyorum.
Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün hepimiz birimiz için modunda 5 kayn yaptık. Ama yanımda rastgele 4 insan yok. Yanımdaki 4 kişinin hepsi de kayn sıralamasında ilk 10'da olan insanlar. Ben şu an 7.yim. Yanımda Hinata kardeşim var. Kendisi ikinci şu an. Şu canaz olan, canaz olan. Tam buna dön, buna dön, buna dön. Arkadakine dön.
Döndüm. Tamam, W'yu vurdum onu.
Aldık bunu, aldık bunu.
Devam et.
Q geliyor, Q geliyor.
Ben öleceğim.
Ah, ah, kaçma. Tamam. Ya buna bir şey yapamam. Yük kasayım biraz ben. Tamam, olduğu kadar.
Kas kas.
Olduğu kadar. Mid'de ise Arbelos var. Aa, Arbelos sen 11.ydin galiba, değil mi?
Ben aynen düştüm bayağı.
Eskiden o da daha yüksek sıradaydı. Topta Time for Win ve Nice Ult var. Onlar da 2 ve 3 mü? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben 9'um.
Ben 3'üm.
Tamam, 3 ve 9. sıralamada olan arkadaşlar. Siz de videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım, let's go.
Herkes hassas olmayacak.
Geldim, gank atıyorum misali.
Tamam.
Flash yoktu. Çok damage alıyorum ben ya. Tamam sen git.
Dönüp vursan kaçar mıyım? Kaçtık gibi ya.
Hadi çıkalım.
Bir anda dön. Tamam, çıktı çıktı.
Girerse dönerdim.
Ultisi var ama. Ultisi vuruyor.
Tamam döndüm ona, ben de geliyorum.
Ben de geldim.
Kapattık.
Biz bu adama çok kötü şeyler yaşatacağız.
Küfür edecek bu arada millet.
<laughs> Ben gelemeyeceğim galiba. Ne yaptınız oğlum adama?
Çemberi aldım. Flash menzilinde değil benim.
Evet, sıkıntı yok.
Tapta çok farm gitti ya.
Ayrık hedef olduğumuz zaman çok fazla damage alıyoruz ya.
Kaçtık ya. Öbür taraf, öbür taraf. Ha, tamam.
Ha burada. Alt çaldı.
Böyle bir tane vurdum, çıkacağım. Almayacak.
Benim içim worth ya. Öldürdüm.
6'ya ne kadar var?
Aha.
Aldım ben.
Bak izle izle beni izle, hop. Ah, flash çok güzel flash attı ama ya.
Aa.
Yemedi.
Tamam tamam.
Ya ama bak ayıp bu bak.
<laughs> Ayrılığı yiyebiliriz.
Dive atarız bu arada. 3 tane ultimiz var.
Evet atabiliriz.
Flashları yok ikisinde.
Yürüyorum şu an.
Ona da ben de girdim.
O çok iyi.
Şuraya attım ona. Aldın onu.
İyi son onda kestim en azından.
Ben vurmadım ben.
Çaldım. Ah, çalamadım. <laughs> Güzel.
Güzel güzel.
Oğlum dönüşeyim, geleceğim. Şu middekine vurayım. Durum da var az. Alır mıyım ben bunu?
O vuruyor biraz ya.
Fena vuruyor. O ne oğlum?
Dur ben deneyeceğim.
W'sunu yemezsem. Aldın sen onu.
Öldü öldü.
Gayet iyi.
Ben bota iniyorum.
Tamam, benim dönüşüm geldi. B'yi koydum. Topa değil de şu bottakine.
Ben yürüyorum tapa.
Tamam, flash'ını aldık. Flash'ını aldık.
Aa, ulti atamıyorum.
Ben de atamıyorum.
Tamam aldım aldım. Aa, bu kayn modunda bir ulti sıkıntısı var galiba.
Şeyi merak ediyorum. Bir kişiye keşke hepimiz herkesin Ignite gelince bir kişiye Ignite atıp beşimiz de ulti atak mı?
Ben de öyle biliyorum.
Ne olacak acaba?
Aa, aynen onu bir deneriz. Ah, ben bir tık trolledim. Bana yardım lazım.
Ama Assassin olduğumuz zaman tek ya.
Oy, bait'i kes. Aldın onu, aldın onu. Helal helal. Tekrar tekrar.
Bana var mı?
Geliyorum.
Yoldayız. Aha, canlara bak. Ah be.
Hey XP'm. Oo, herkes gelmiş koltuğa vermeye. Ama adamlara böyle dalarsanız XP atarlar.
Ya içindeydim oğlum.
Biraz çaldım gibi oldu.
Neyse, gider ayak onu aldım.
Herkes birbirinden çalmaya çalışıyor.
Tamam, flash aldık.
Hey o benim. Ya şaka mısın sen?
Ya tutuştur. Ölüyordum lan.
Exhaust yedim tam çıkarken.
Zafer. Aha. Ama bekliyorsunuz ya adamın değil mi?
Öyle.
Olabilir dedim, olur. Ananın mıymış? Lan kaçanzi.
Ben elimden geleni yaptım.
Ben alırım bunları aslında da.
Geçitten daha hızlı hareket ediyor çar.
Kaysa bitkinlik attı.
Yukarı kaçıyorum. Hinata kurtar beni. Ha.
Geldim.
Ha. Güzel güzel.
Ama içine gireceğim adama tecavüz ediyorsunuz.
Ama <laughs> Hop GG. Next game arkadaşlar.
Gel gel. Flash'ı yok.
Geldim.
Arkasında diğer listim var sanırım.
Devam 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 devam.
Vuruyorum vuruyorum.
Arkadakine flash var mı?
Arkadan flash yok, flash yok. Ah, canlara bak, kafayı yersin.
Tam dive'larız.
Atlamasını bekliyorum. Atlamasını bekliyorum.
Rest alıp geleceğim ben.
Lan lan.
Lan ölmedi.
Aa, kuleyi sal. Oğlum tutuştur geliyor, tutuştur geliyor. 4, 3, 2.
<laughs> Manan yok. Girecek ama herif.
Ulan ya.
Atlasa atlasa.
Şuraları kötü yedik.
<laughs> Öldüm ben bu arada.
Ben sen.
Hadi hadi hadi.
Kerem abi sıkışan yalnız.
<laughs>
Bitiyor.
Eyle gel, eyle gel gel. Deneriz.
Hiç manam yok.
Oğlum. Ya sen güven, hadi bir tane daha.
Hadi.
Ah be. Alırdık.
Zafer'den can geldi ya.
Masum öldürdük ya.
Tamam mide mide.
Öldü. Oy, W havada gitti, güzel.
Dönüşeydik ya. Dönüşme az geliyor.
Oğlum o slow ne? Bekliyorum seni.
O bura biraz kalabalık.
E bitti benim. Ben bodozama gireceğim.
Biz buna nasıl kaçacağız lan?
Ah.
Solladım.
Oğlum adam Drak'la burayı üçlediler.
Süper.
Tamam, bunu aldık.
Attım Ignite'ı.
Duvardan kayamadım.
Geri döndü. Ulti atacak bana. Attı.
Ulti attı.
Ulti attım.
Tamam.
Çıktım.
Aldık bunu.
Süper.
Okey, VP.
O gelen de item var bu arada. Tahsildarla şey var. Iy. Oynayış neydi?
Ha kule.
Görünmez
Nereye gitti bu?
Nereye gitti?
oldu, görünmez oldu. Drakları var.
Abi Draktar olduğunu tahmin etmedim ya.
Oo. Çık çık çık, W'si gelmedi.
Ölmeyecek o.
Ah. Lan ölmüyor adam.
Penta mı atıyor?
Ha.
Oğlum adam ölmüyor lan.
Arkadan geliyorum ben.
Nereye gidiyorsun ya? Ulti öldü ya. Saldı saldı.
Tamam süper.
Bot kulesini açalım da sağa sola gidelim ya.
Geldim.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Arvelos kaç. Sıkıntı yok, tuttum.
Ah lan.
Tuttum bunu. Aldım. Nice.
Herkes KS peşinde.
Tamam, şunu da açalım, şunu da açalım.
Tapa sonra.
Ya, ya.
Niye atlamıyor ulti at, hiçbir şey atmıyor.
Evet.
Ultiyi bana attı çünkü kaçmak için.
Ha.
Ben yetiştim ya.
Yine bayağı gold'umuz var. Aa ejder. <laughs> Tek tek gelindi.
<laughs>
Bak şuradan geliyor bir tanesi.
Ebedi kasmış bak, onun üstünde ebedi var. Bunda ebedi var.
Evet evet, o çok vuracak. Atlasın, tuttuk.
Adam yere iniyor. <laughs>
<laughs> Bir de ben kaçırdım ha. 3K gold var.
Var mı buna? Var mı buna?
Deneyelim deneyelim deneyelim. Tuttum.
Atlatacak birimiz üzerimize. Süper.
Atlı da. Hep beraber bir reset mi alsak?
Çarpı var da. Bunun mu var?
Oğlum niye hepimiz çıktık?
Ay, çok
<laughs> Lan al.
Bilmiyorum.
Lan atlayacak. Tamam, çaldı çaldı çalamadı.
Aldım ben.
aldık aldık. Çok kötü şeyler yaptık ama az önce adamı.
Var mı? Var mı? Var mı? Devam.
B atalım bence benim.
Ben rest almam lazım.
Aha. Kaçmasın o, aldınız onu.
Ölen ben oldum.
Helal.
O sırayla kaldırıyoruz bir de adam yere inemiyor ya.
Şurayı alış. Vay, en çok kill bende bu sefer. Geçen oyun en az kill bendeydi.
Oğlum bu ne lan? Her tarafımdan Q geliyor amına.
Geliyoruz geliyoruz. Kaç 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 kaç. Bize çek, bize çek.
Oynadık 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 oynadık.
Gir, korkma korkma.
Bende can yok.
Ben de yürüyorum.
Abi çıkamıyorum ki ben CC'den ya.
Bana destek, bana destek. Aşağı indim, aşağı indim.
Kaldırdım.
Oynadınız orayı ya, hiçbir şeyleri yok.
Kaldırdım.
Tekme yedim.
Arkadakindeyim ben.
Biri kaldırdım diyor, diğeri tekme yedim diyor amına.
O da öldü. <laughs> Ah!
Gold bakımından en önde benim galiba değil mi?
Allah, o ben kaçıyorum. Tam sıkıntı yok. Kaçıyorum. <laughs> Oha, Q tutturamıyor adamı. Kaç kaç Arvelos kaç, Arvelos kaç.
Ne?
Oo, kes kes kes. Devam devam devam. Ya ama abi
Ben çıktım.
güzel W attım orada da. Atlasınlar. Atlamıyorlar. Aha.
Atladı biri.
Tamam öldü bu.
Fazla zorlamasak mı? Oyun bitiyor.
Reset reset, çık çık çık, reset reset.
<laughs> Oyun bitiyor.
Herkes reset alsın bir.
Ama adamlar zorluyor bak.
Ya Kayn for win, dur.
Adamlar zorluyorsa zorlayalım.
Ben çıktım abi. Ama hepsini kesmeyin bak, oyun bitecek.
Bu ne ya?
Yuh lan ne yapıyor lan o çocuk?
Ne yapıyor bu? <laughs> Bir de girdi.
Ha, intihar etti, intihar etti.
Buradan duvar atıyor, tekrar giriyor.
Öldü o.
Beni lan top mu oynuyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Gel gel gel, dayrıldık dayrıldık.
Önceki hayatta
Helal. Oğlum base'den çıkarmasak ya, gelin gelin gelin.
Vurmayın. Next'a vurmayın.
Lan. Aha aha.
Ay ay ay, çok kötü şeyler oldu adama.
Ya.
Adama çok kötü şeyler oldu.
Oyun bitti oğlum, yine oyun bitti <laughs> dedim ya.
Aa, oyun bitti ya. Yeni oyun bitti ya.
<laughs> Kafayı yersin.
<laughs>
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu ekiple farklı videolarda görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.